Hintli gökbilimciler, yaklaşan güneş fırtınasının o kadar güçlü olabileceği ve dünya genelindeki internetin haftalarca sorun yaşayabileceği konusunda uyardılar. Yaklaşan güneş patlamaları konusunda biraz ciddi olmamız gerekebilir. Maalesef bu, yeterince takdir görmemiş B sınıfı bir Netflix gerilim filminin konusu değil, bilim insanlarına göre gerçek bir olasılık. Güneşin aktivitesini inceleyen araştırmacılar, Güneşin manyetik alanıyla güneş lekesi döngüsü arasında, güneş aktivitesinin zirveye ne zaman ulaşacağını tahmin etmeye yardımcı olabilecek yeni bir ilişki keşfettiler. NASA daha önce bir sonraki güneş maksimumunun 2024'ün sonlarında başlayacağını tahmin etmişti. Ne yazık ki yeni bir çalışma bu güneş maksimumunun beklenenden daha erken, büyük olasılıkla 2025'in sonlarında geleceğini ortaya koyuyor. Hindistan'daki IISER Kalküta Uzay Bilimleri Mükemmeliyet Merkezi'nden fizikçi doktor Dibyendu Nandi liderliğindeki yeni bir çalışma, geçmişte 2024'ün başlarında bir güneş olayı öngördü. Dr. Dibyendu Nandi, güneş fırtınalarının yoğunluğunu ve sonuçlarını bu kadar erken tahmin etmenin mümkün olmadığını, ancak yeni yıl yaklaştıkça daha fazla şey öğreneceğimizi belirtti. Bu arada bu olayların aynı zamanda güzel auroralar yani kutup ışıkları oluşturduğunu, bu yüzden 2025'in aurora avcıları için iyi bir yıl olmasını umabileceğimizi de söyledi. Ancak bazı diğer bilim insanları, güneş lekelerindeki bu hızlı artışın başka bir Carrington olayı için ciddi bir uyarı işareti olabileceğini söylüyor. Şimdi bu konuya daha derinlemesine dalalım ve Hintli gökbilimcilerin yaklaşan güneş olayı hakkında neden endişelerini dile getirdiklerini öğrenelim. Güneş, hareket ederek güçlü bir manyetik alan üreten, elektrik yüklü sıcak gazlardan oluşan dev bir toptur. Bu manyetik alan, her 11 yılda bir güneş döngüsü adı verilen bir süreçten geçer. Bu döngü sırasında güneşin manyetik alanı tamamen ters döner. Yani güneşin kuzey ve güney kutupları yer değiştirir. Bu güneş döngüsü, güneşin manyetik alanlarından kaynaklanan güneş lekeleri gibi güneş yüzeyindeki aktiviteyi etkiler. Güneş döngüsünü izlemenin bir yolu, güneş lekelerinin sayısını saymaktır. Bir güneş döngüsünün başlangıcı, güneşin en az güneş lekesine sahip olduğu güneş minimumudur. Zamanla güneş aktivitesi ve güneş lekesi sayısı artar. Güneş döngüsünün ortası, güneşin en çok güneş lekesine sahip olduğu güneş maksimumudur. Döngü sona ererken aktivite tekrar güneş minimumuna döner ve ardından yeni bir döngü başlar. Burada 1996 veya 1606'daki zayıf fazlara kıyasla 1001'deki güneş maksimumu fazlarında güneş lekesi sayısındaki artışı görebilirsiniz.
Yaklaşık bir asır önce, İsviçreli gökbilimci Max Waldmeier, bilim insanlarının Güneş'in ne zaman güneş maksimumuna ulaşacağını tahmin etmek için hala takip ettiği kozmik ipuçları bıraktı. 1935'te Waldmeier, güneş lekesi döngüleriyle ilgili büyüleyici bir şey fark etti. Bir güneş lekesi döngüsünün yükselişi ne kadar hızlıysa gücünün de o kadar yüksek olduğunu gözlemledi. Daha güçlü bir döngünün maksimum gücüne ulaşmasının daha az zaman aldığını fark etti. Şimdi Waldmeier etkisi olarak bilinen bu keşif, bilim insanları için bir kristal küre gibidir ve bir güneş lekesi döngüsünün gücünü, gelişiminin erken aşamalarını gözlemleyerek tahmin etmelerine yardımcı olur. Bu yöntemi kullanan NASA bilim insanları, bir sonraki güneş maksimumunun 2026 yılında gerçekleşeceğini tahmin ettiler. Ancak Hintli gökbilimciler, bu güneş maksimumunun beklenenden daha erken, büyük olasılıkla 2025'in sonlarında geleceğini ortaya koyuyor. Hintli araştırmacıların yaptığı şey, dünya çapındaki birden fazla yer tabanlı güneş gözlemevinden 10 yıllardır biriken veri arşivlerini kullanarak yeni bir ilişki bulmaktı. Dr. Nandi, Güneş'in dipol manyetik alanının azalma oranının, devam eden güneş lekesi döngüsünün yükselme oranıyla da ilişkili olduğunu buldu. Güneş döngüsü minimumunda, Güneş'te neredeyse hiç güneş lekesi gözlenmediğinde dipol alan gücü maksimumdur. Güneş lekesi döngüsü yükselmeye başladığında, büyük ölçekli güneş dipol alanı zayıflamaya başlar ve daha karmaşık bir yapıya bürünür. Dipol alanı, güneş lekesi döngüsünün zirvesinde kaybolur ve bunu takiben yönünü ters çevirerek yavaşça tekrar büyümeye başlar. Bu yöntemi kullanarak Hintli gökbilimciler, bir sonraki güneş maksimumunun 2025'in sonlarında meydana gelme olasılığının yüksek olduğunu ve alevlerin dünyanın internetini haftalarca kesintiye uğratacak kadar güçlü olabileceğini buldular. Ayrıca araştırmacılar daha önce yaklaşan güneş maksimumunun dünyanın iletişim sistemleri için büyük bir sorun oluşturabileceğini öngörmüşlerdi. En yoğun güneş fırtınaları, bazen alçak dünya yörüngesindeki uyduların yörüngelerinde feci bozulmalara yol açabilir ve iletişim ve seyrüsefer ağları gibi uydu tabanlı hizmetleri kesintiye uğratabilir. Şimdi bir sonraki güneş maksimumunun potansiyel gücünü öğrenelim ve tarihi Carrington olayına benzer bir olaya yol açıp açmayacağını araştıralım. Ağustos 1859'da gökyüzünde dünya çapındaki gökbilimcileri büyüleyen inanılmaz bir şey oldu. Londra yakınlarındaki küçük bir kasabada tutkulu bir gökyüzü gözlemcisi olan Richard Carrington, güneş üzerinde bir gösteriye tanık oldu.
1 Eylül'de güneş lekelerinin taslağını çizerken Carrington, anlık olarak yoğun bir parlamayla kör oldu. Bu parlama o kadar yoğundu ki, başlangıçta gözlem ekipmanına bir şeyin zarar verdiğini düşündü. Dışarı koştuğunda Carrington, parlak noktaların kaybolduğunu gördü. Farkında olmadan tanık olduğu şey, güneş yüzeyindeki koronal kütle atımı olarak bilinen devasa bir patlamaydı. Normalde bir koronal kütle atımının dünyaya ulaşması günler sürer, ancak bu, Güneşle gezegenimiz arasındaki engin mesafeyi sadece 17,5 saatte kat etti. Dünyanın manyetik alanı bizi bu güneş fırtınalarından her zaman korusa da şiddetli bir güneş fırtınası dünyanın manyetik kalkanının başarısız olmasına neden olabilir. 1859 güneş fırtınasının etkisi şaşırtıcıydı. Bir jeomanyetik fırtına başladı ve gökyüzünü büyüleyici auroralarla boyadı. Ancak gökyüzündeki bu güzellik yıkıcı bir gücü gizliyordu. Avrupa ve Kuzey Amerika'daki elektrik sistemleri çöktü. Ünlü Carrington olayı olarak adlandırılan bu olay, Güneş'ten 10 milyar megaton TNT'ye eşdeğer enerji açığa çıkardı. Bilim insanları, bugün böyle bir olayın yaşanması durumunda bir internet kıyametine yol açabileceği konusunda uyarıyorlar. Aşırı voltajlar elektrik şebekelerimizde büyük hasara yol açabilir ve potansiyel olarak dünya internetinin önemli bir bölümünü besleyen denizaltı kablolarına zarar verebilir. Son zamanlarda internet üzerindeki tartışmalar, özellikle 2025'te güneş aktivitesinin zirve dönemine yaklaşırken, böyle bir olayın yeniden yaşanma potansiyeli hakkındaki endişeleri ateşledi. Yaklaşan yeni yılda Carrington olayına benzer bir şeyin ortaya çıkabileceği ve bunun yüksek derecede bağlantılı dünyamız üzerindeki etkileri hakkındaki endişeleri körüklediği korkusu hakim. Belçika Kraliyet Gözlemevi, Haziran ayı boyunca günde ortalama 163 güneş lekesiyle son 21 yılın en yüksek seviyesine ulaştığını bildirdi. Dolayısıyla veriler, mevcut güneş döngüsünün zirvede yaklaşık 115 güneş lekesi olan resmi NASA tahmininden daha fazla aktivite gösterdiğini gösteriyor. Bilim insanları, güneş aktivitesinin neden beklenenden daha yüksek olduğundan hala emin değiller. Bu nedenle güneşin iç süreçlerini anlamak için bu olayların daha fazla incelenmesi gerekmektedir. 25 numaralı güneş döngüsü tarihin en güçlüsü olmasa da, bilim insanları onun şimdiye kadar deneyimlediğimiz en güçlü güneş döngülerinden biri olmasını bekliyorlar. Hiçbir zaman aşırı bir olay yaşamadık ve altyapımızın buna nasıl yanıt vereceğini bilmiyoruz. Sanırım internet kesildiğinde gece gökyüzünü takdir etmek için daha iyi bir zaman olamaz. Eğer bu videoyu tamamen izlediyseniz, konu hakkında düşüncelerinizi yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.